Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir oyun oynayacağız. Hello Neighbor. Hello Neighbor. Cidden bunu yazın tatildeyken oynayacaktım ama şimdiden bir nasıl geçilir, neler var oyunda bakacağız. Şimdi ilk önce yeni oyuna başlıyorum ve ben yeni oyuna başlamadan önce şimdi videoyu durdurun ve like atın, like böyle. Valla like'larımız çok olmuyor ama sizden bir 30 like beklerim. Ve arkadaşlar 20 aboneye ulaştık. 20 abone benim birazcık ilk hedefimdi. Şimdiden biraz da aboneye çıkmamız gerekiyor. Hadi ben videoyu başlatıyorum. Ve başlıyoruz. Ve başladık arkadaşlar. Topumuz var. Tamam, topum. Evet. Aa, biz koşuyoruz. Koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey diyeceğim. Eğer iPad'den oynuyorsanız bu yani birinci bölümü ücretsiz ama bilgisayarda bütün hepsi paralı. Şimdi bunu oynayacağız. Başladık. Şimdi koşayım. Koşuyoruz, koşalım. Şurası benim evim galiba. Şurada komşu. Yani oyunu biliyorum arkadaşlar. Birazcık size de öğretmeye çalışacağım. Bakın bu topu alıyoruz. Ona bir de çığlık sesi geliyor. Evet, bir çığlık sesi geliyor. Bakıyoruz komşumuza. Evet, orada biri var. Kim orada? Evet. <clears throat> Abi şimdi bakalım ne oluyor. Evet. He, çocuğu mu kilitliyor? Evet. Çocuğu kilitliyordu burada. Sonra çıkıyor. Sonra biz burada yakalanıyoruz. Buradan zaten çıkamıyoruz. Kaçamıyoruz. Yakaladı. Evet. Bu arada arkadaşlar çok yakalanınca bir reklam çıkıyor olabilir. O yüzden oraları keseceğim.
Evet, kalktık. Ve bu evin bütün gizemlerini çözeceğiz. İlk önce şu yan taraftan yukarı çıkacağım. Çünkü aşağıda hiçbir şey yok. Yani neredeyse hiçbir şey yok. Ya direkt hızlıca şuradan bir taktik yaparak çıkalım da normal geçeceğim. Şimdi evden birkaç kutu mu alsam şuradan? Evet, şuradan iki kutu. Bir tane de gerçi iPad'de kutu gerekmiyor ama ben yine de alıyorum. Bak, uyuyor şurada. Komşumuz uyuyor neyse ki. Zıpla koy. Zıpla koy. Şimdi çatıya atla. Ay. Bın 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 edince beni görmüş gerek. Görmüş demek oluyor. Ama nasıl gördü? Şimdi şuraya atladım. Şunu kırdım. Ve şu tablo, inanabiliyor musunuz ama bilmiyorum ama bir gizem, bir gizli bir geçit. Sen bir çık. Bu arada böyle uçma çok ta evimizin üstüne çıkma gibi garip hatalar olabiliyor ama ben hatasız normal geçilişini yapacağım. Lan ne oluyor? Anahtar delirdi. Şimdi bunu açmanıza gerek yok. Direkt buradan çıkabilirsiniz. Biz bunu alacağız. Ve bakın şurada dur. Şu kapının orada bir kırmızı anahtar var. Delikten bakamıyorum şimdi. Nedense. Bu aldığımızda arabanın bagaj anahtarı. Resmen komşunun bagajını açıyoruz. Ve mıknatısı bulduk. Bu arada böyle küçük küçük şey eşyalar atınca gelen dur, hayır. Onu düşürebiliyoruz. Bakın bu spor yaparken bu aradan gelemiyor. Buradan. Buradan gelemiyor. Arkadaşlar. Ve şimdi de size bu maymuncukla başka bir şey alacağım. Yani maymuncuğu alacağım. Şimdi komşu gitti. Tamam. Biz alıyoruz mıknatısı. Geliyoruz arkaya.
Oha, nasıl geldin? Tamam. He, <laughs> tamam dur. Şu beni pişme bıraksın. Hemen geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar. Şimdi buraya gelince şu iki kutuyu alıp şöyle zıpla koy. Zıpla koy. Sonra zıplayıp şunu çalıştırın, bir maymuncuk çekmiş oluyorsunuz. Eğer başka bir şey çekerseniz onu bırakın, yine çekin başka bir şeyi. Yani başka bir şey levye çekebiliyorsunuz. Sonra o kapıyı buradan açıp artık mıknatıs, yani bu İngiliz anahtarı alıyoruz. Mıknatısa gerek yok. Kaç, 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 kaç. Şu küçük. Gelemedi. Nasıl gelemedi? Evet, buradan da çıktık. Şuradan şuraya direkt düşseniz de bir şey olmaz. Kırmızı anahtarı alıyoruz. Kırmızı anahtarı alıyoruz. Bunu kırıyoruz. Allah kahretsin. Adam oradan geliyorsa ben de buradan gelirim. Yeah. Şimdi de Bodrum kata girdik. Bodrum katı da göstereceğim, sonra direkt ikinci bölüme geçmiş olacağız ve orada videoyu kapatacağım. Şimdi şuradan geçelim. Burayı da normal geçeceğim yine. Şimdi ilk önce şuraya açın. Gidin ve buraları çok hızlı yapacağınız. Yoksa komşu gelir sizi yakalar. El feneri istiyorsanız orada. Şimdi şuradan gidiyoruz. Şunu açıp şunu kapatıyoruz. Şunu açıp şuradan da elektrik kesiyoruz. Ay, kapatınca burası kapanıyor. Artık tek seçeneğimiz buradan gitmek. Şu kapıyı açıp abi resmen burası Doors gibi bir yer he. Neden bilmiyorum ama neyse, geliyoruz. Şurada jeneratör artık açıldı. Eğer oradan falan gelseydik burası kapalı olacaktı. Şimdi geri dönüp buradan hep geri dönüp, aslında geri dönmek kolay. Açık kapılardan giriyorsunuz. Şuradan şunu aç. Buradan git.
Git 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 git. Ve burada el feneri var ama almanıza gerek yok. Yani alabilirsiniz. Şimdi öyle olmasaydı şuradan geçip şurası kapanacaktı. Artık o düğmeyi basınca bu aktif olacak. Az önce çalışmıyordu bu. Şimdi bunu açtık, girdik. Animasyonumuz var. Komşu arkamızdan koş. Buradan şu önümüzde bir kilitli kapı olacak. Önümüzde bakın. Şurada bir kilitli kapı var ya. Ona deyip komşu bizi yakalıyor ve ikinci bölüme geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer videoda da yani çok like gelirse ve isterseniz devamınızı ben yapacağım. Çünkü çok eğlenceli. Bunu diğer videoda, başka bir videoda bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Size bay bay diyorum ve bay bay.